Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Songül'e araba çarpmasıyla Songül hastanelik olacak. Ve Zeynep ile Halil her zaman teyzesinin yanında olacak. Ve Halil teyzesinin her ne kadar Zeynep'e kötülük yaptığını gördükten sonra Zeynep'in teyzesinin iyileşmesi için ona kan vermesiyle Zeynep'in bir kez daha ne kadar iyi biri olduğunu anlayacak. Ve Songül gözlerini açtıktan sonra ayaklarının tutmadığını görecek ve deliye dönecek. Hatta bütün gerçeği Halil'e anlatıp Gözde'nin sonunu getirmek istese de Gözde Songül'ü tekrar susturmayı başaracak. Fakat Songül Gözde'nin bu yaptıklarını asla altında kalmayacak. Fakat yeni bölümlerde Gözde yarım bıraktığı işi tamamlamak için Songül'ü öldürmek isteyecek. Çünkü Songül konuşursa kendisinin sonunun geleceğini bilecek. Ve Zeynep de her ne kadar Songül'e yakın olup bütün eksiklerini gidermek istese de Songül her defasında Zeynep'i karşısında görmek istemeyecek. Fakat Zeynep ne olursa olsun asla pes etmeyecek. Ve sonunda pes eden Songül olacak. Çünkü Zeynep'in artık gerçek yüzünü görmeye başlayacak ve ona kolay kolay kötülük etmeyecek. Ve Gözde'nin yeni bölümlerde her ne kadar sonunu getirmek istese de Songül konuşmadan önce Gözde Songül'ü bitirmek isteyecek. Ve Zeynep yeni bölümlerde Arzu'nun bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Ve Arzu'nun niyetinin ne olduğunu öğrenmek için onu sıkıştırmak istese de Halil Zeynep'in şimdilik Arzu'ya zarar vermesini istemeyecek. Çünkü Halil yeni bölümlerde Arzu'yu takip alacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler. Hoşça kalın.